Beş yıldızlı otelde kocasının gözünün önünde karısını taciz eden Arap turistin yaptığı taciz karşısında gördüğü V I P muamele.
Şimdi bu haber vatandaşın Arap turist ile imtihanı isimli bir video ile Cüneyt Özdemir'de paylaşılmıştı. Medyada yer bulmasına rağmen bu olaydaki süreç sonrasında çok daha vahim bir hal alıyor. Arap gelmiş ülkeye, bizim ülkemize, ülkenin vatandaşını taciz ediyor iki kere bir bayanı. Kadın kocasıyla otelin residence bölümünde yaşıyorlar. Dört yıldır yaşıyorlar. Neyse şikayetçi oluyorlar. Kocası fitness salonunda, dışarıda karısı güneşleniyor. Adam ilk tacizi değil ama ikincisini görünce, ilkini göremiyor ama ikincisini görünce koştur koştur karısını korumaya gidiyor. Yani darp etmemek, vurmamak için zor tutuyor tabii kendilerini. Böyle arbede falan da yaşanmıyor ama. Sadece karısını kolluyor. Polisi alıyorlar, hani otelden de atılsın falan, hani bir şey, şey olsun diye. Adalet yerine gelsin diye. Kamera kayıtları vesaire, suç sabit zaten. Yani spekülasyon yapılacak, böyle manipüle edilecek bir durum yok. Gayet bariz belli, iki defa gidiyor karısını rahatsız ediyor. Polis geliyor. Mağdur olanları, karı kocayı, yani kadın tabii mağdur, e, kocası da tabii sinirlendiği için o da aslında mağdur sayılır. Karı koca mağdurları alıyor, polis otosuyla götürüyor. Bu Arap tacizci sapık Arap'ı sivil otoyla götürüyorlar. Yani baştan zaten balık kokmaya başlıyor. Mağdur olarak girdikleri mevzudan nasıl oluyorsa sanık olarak çıkıyorlar. <laughs> Ya yeni oluyor bu yani. Burada oluyor bu ülkede. Film falan değil. Kovuşturma, daha sonra da yani kovuşturmaya gerek yok kararı çıkıyor. Arap şikayetçi olmuş ya. Yani kocası bana bağırıp çağırdı falan diye şikayetçi olmuş. Ne yapacaktı yani adam? Seni orada istediğin gibi böyle tatile gelmişsin Türk kadınlarına, istediğim gibi asılayım edeyim takılayım, bana kimse ellemesin kimse rahatsız etmesin mi olacak yani? Böyle bir durum mu var yani? Yani ne kadar pişkin bir durum ya. Ya adamın karısı konuşmaya bile tenezzül etmediğinde de bir de Arap fuck you, fuck you böyle İngilizce'de böyle saçma sapan şeyler söylüyor. Polise söylüyor ifadesinde kadın. Ya bana fuck you dedi, hani evrensel terimlerden thank you gibi bir de bir fuck you var. Yani bunu biplemiyorum. Biplemeye gerek duymuyorum. Yani o, okusun okumasın herkes bilir yani bu tabiri, değil mi? Yani polis ne dese beğensiniz. Fuck you ne demekmiş ya? <laughs> Falan. Bir de böyle bir duruma maruz kalıyorlar ya. Ya sen kimin Arabısın ya? Sen nesin yani? Sen kime mafyacılık yapıyorsun? Kim, kimin işini için buradasın? Hangi bağlantılarla, hangi şekil şükürlerle burada kafana göre estiği gibi hareket edebiliyorsun? E kendi ülkende yapmaya kalk bakalım, bak neler oluyor. Yapamıyor işte orada. Geliyor burada yapıyor. Ama burada da korunuyor. Ya adaletsizliğin ekosistemi böyle bir şey işte. İşte bu, bu yüzden açtık zaten biz bu kanalı. Adam kendinde hak görüyor, böyle davranmak için hak görüyor yani. Bir önemli değil diyor. Ben diyor o kadına da sarkarım, buna da sarkarım. Nasıl olsa diyor beni koruyup kollayanlar var diyor yani. Nasıl bir durumdur bu ya? Nasıl bir şey yapılamaz yani bunu? Kovuşturmaya gerek yoktur diyor. Şezlong, mezlong demiş. Bir şeyler, kamera kayıtlarına baksana, orada üç dört tane kamera varmış. Hepsinin kayıtları var. Suç sabit ortada, kadın güneşlenirken orada rahatsız ediyorsun sen. Pislik herif.